Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap videosu çekeceğiz. Instagram story üzerinden bana sorular sordunuz. Ben de bugün onları cevaplayacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, soruları alalım.
Birinci sorumuz. Gürcistan'da asgari ücret.
Gürcistan'da asgari ücret dört yüz lira.
Gürcistan'da araba fiyatları ne kadar?
Araba fiyatları beş bin ila on bin dolar arasında değişiyor. Yani arabasına göre de değişiyor tabii ama genel olarak dört bin ila on bin arasında yani.
Diğer bir sorumuz, Gürcistan'ın en güzel yerleri.
Gürcistan'ın en güzel yerleri, yani Gürcistan'ı pek gezmedim açıkçası. Tiflis'e gittim. Batum'u gezdim. Yani birkaç şehir daha gezdim ama en güzeller içinden Tiflis'i. Ben Tiflis'i beğeniyorum.
Gürcistan'da öğrenci olmak zor mu?
Gürcistan'da öğrenci olmak eğer dilini bilmiyorsan bayağı zor. Yani hiçbir şey anlamıyorsun. Gidiyorsun derste uyuyorsun. İlk zamanlarımda öyleydi yani. Gürcüce dilini öğrendikten sonra biraz daha kolaylaştı.
Hangi okulda okuyorsun?
Şota Rustaveli.
YouTube'a başlama nedenin neydi?
YouTube'a başlama nedenim eniştemle birlikte arabalara olan merakımızdan dolayı öyle araba videoları çekmeye başladık. Araba tanıtımı. Aynı zamanda biz de tanıyorduk. Aynı zamanda size de tanıtıyorduk. Güzel oluyordu.
İtiraf etmek isteseydin neyi itiraf ederdin?
on yaşıma kadar altıma işedim.
YouTube'a başlamayı düşünüyor musun?
YouTube'a zaten yaklaşık üç sene önce başlamıştım. Sadece devam etmiyordum. Yani okuldan dolayı çok fazla zaman ayıramadım YouTube'a ama en kısa zamanda başlayacağım inşallah.
Saç tıraşını kim yaptı Murat?
Melih Ataş abimiz yaptı. Oradan bunu bur, tıp tıp. <laughs> Buradan ona selamlar olsun.
YouTube'dan şimdiye kadar kazanç sağladın mı?
Hayır, hiç sağlamadım çünkü YouTube'da para kazanmam için dört bin saat izlenme ve bin abone gerekiyor. Ben de henüz ulaşamadığım için bin aboneye hiç para kazanamadım.
İçerik üretmekte zorlanıyor musun?
İçerik üretmekte pek fazla zorlanmıyorum çünkü herhangi bir yeri gezdiğimde çeksem bile bu benim için bir içerik.
Hiç kanalı bırakmayı düşündün mü?
Hayır.
Küçükken yaşadığın kötü bir olayı anlatsana bize.
Küçükken yani çok kötü bir olay yaşamamıştım. Ufak bir araba kazası geçirdim. Kendi oyuncağımla şu boyutlarda kasalı bir kamyonum vardı. Onu hızlıca ittiriyordum arkasından. Ee, kapının kenarına çarpmıştım. Oradan iki dişim kırılmıştı, ön dişlerim. O benim için bir kötü olaydı yani, anıydı.
Yeni videolar gelecek mi?
Yeni videolar vakit buldukça çekmeye çalışacağım. Gelecek.
Kaç yıldır Gürcistan'dasın?
beş yıl oldu Gürcistan'dayım.
Peki yeni vloglar gelecek mi?
Yeni vloglar gelecek elbette, yani video vlog.
Gürcistan'da ehliyet almak zor mu?
Gürcistan'da ehliyet almak zor mu? Abdullah sen almaya çalışıyorsun, sen cevapla.
bin sekiz yüz tane soru var. Önce o bin sekiz yüz soruyu ezberlemen lazım. Sınav Türkçe ama tamamen ezber soruları hepsi. Sonra otuz soruluk bir sınava giriyorsun. otuz dakika süren var. üç yanlış yapma hakkın var. Eğer buyu geçersen çok kolay bir şekilde ehliyetini alabiliyorsun. yüz T L civarında bir ücret tutuyor sadece.
Evet, geçelim.
Gürcistan'da şu an hayat ne durumda?
Gürcistan'da hayat tamamen karantina modunda. <laughs> Geceleri falan sokağa çıkmak yasaklandı zaten. Maskesiz, eldivensiz sokağa da zaten gündüz de çıkılmıyor. Yani zaten market ve eczane dışında her, her yer kapalı. Çıkmak istesen de bir yere gidemezsin zaten.
Şimdi senin için özel bir soruya geldik. En sevdiğin araç?
En sevdiğim araç B M W M beş E altmış.
Hiç aşık oldun mu?
Hiç aşık olmadım çünkü aşka inanmıyorum.
Allah Allah, sen.
Yani.
Nerelisin?
<laughs> Konya.
Kaç boyun var?
En son bir yetmiş birdim.
Neden bir yetmiş değil?
Yani bilmiyorum, ölçüldüğümde bir yetmiş bir çıktım.
Kaç kilosun?
altmış yedi filan.
Ayak numaran kaç?
kırk iki kırk üç.
Doğum günün ne zaman? Ve kaç yaşındasın?
Doğum günüm kaç yaşındayım? on altı yaşındayım. Doğum günüm iki bin üç yılı Ekim'in yedisi.
Bu kadar araçlarla ilgilendiğine göre tam onluk bence bir cevap gelecek gibi bu soruda. En sevdiğim film?
En sevdiğim film Hızlı ve Öfkeli serisini çok seviyorum.
Gürcistan'dan Türkiye'ye yasal olarak araç getirmek mümkün mü?
Gürcistan'dan Türkiye'ye yasal olarak araba getirmek mümkün. Şu şekilde, yurt dışında gününüzün olması gerekiyor ve o, Gürcistan'da oturum izninizin olması gerekiyor. Bu şekilde Türkiye'ye geçirdiğiniz arabayı iki yıl kullanabiliyorsunuz.
Peki Gürcülerle aran nasıl?
Gürcülerle genel olarak iyi.
Nasıl kızlardan hoşlanırsın?
Kızlardan pek hoşlanmam.
Allah Allah, sen.
Aynen.
Gürcistan'da ne yapıyorsun?
Gürcistan'da okuyorum.
Batum'da korona tedbirleri nasıl? Sence yeterli mi? Halkın algısı ve uyumu ne durumda?
Batum'da değil de Gürcistan'da genel olarak iyi durumda şu an. Halk zaten korkmuş durumda. Ee, ilk, e, koronavirüsünün görüldüğü şehir zaten şu an karantina altında. Hiç giriş çıkış yok. O yüzden çok fazla yayılmadan durduruldu koronavirüsü. Yani Gürcistan'da şu an doksan kişide görülmüş bu vaka. Hiç ölüm yok. Yavaş yavaş da iyileştiriliyor, iyileştiriliyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum ama yirmi kişi de iyileştiği görülmüş.
Şimdi patlayacağım bir soru var burada.
Evet.
Bu videoyu çekerken maske takmamışsın. Şu an tek merak ettiğim tedbirsizlikle neden dışarıdasın acaba?
Evet, dışarıdayım ben şu an, evdeyim.
Videoyu çekerkenden bahsediyorum.
He, story attığımda kimi?
Evet.
Ee, evin arka tarafında telefonumu kontrol atmak için çıktığım için tedbir almaya gerek duymadım.
Ama Gürcistan yasaklamadı mı sana maske ve eldivensiz dışarı çıkmayı?
Yani bu videoyu çektiğim saatten itibaren yasaklanmış durumda. <laughs>
Batum'u karantinaya aldılar mı?
Batum'u karantinaya aldılar, evet. Giriş çıkış yok hiçbir şekilde.
Garip hobilerin var mı?
Ee, fobim yok.
Peki garip hobilerin var mı?
Hobi? Yani bilmiyorum, araba sürmekten çok hoşlanıyorum. Bu bence bir hobi yani.
Şimdi en sevdiğin beş arkadaş listen isim isim.
Yani <clears throat> Abdullah, Samet, Dersu, Bedirhan, bir de Melia var. Bu kadar.
Koronadan korunuyor musun?
Koronadan korunuyorum evet.
Nasıl korunuyorsun?
Kolonya ile. Dezenfektanlar var onlarla.
Sakalına ne yaptın da çıktı?
Yani yavaş yavaş çıkmaya başlamıştı. Bundan üç dört sene önce. Yani jilet vurdum. Böyle oldu sonra. Yani tabii birden olmadı da yavaş yavaş oldu.
Öyle fışkırı.
Yani o şekilde olmadı işte. <laughs> Yavaş yavaş.
Seni annen mi daha iyi tanıyor, baban mı?
Annemin daha iyi tanıdığını düşünüyorum.
Ve yine bir soru soruların birine daha geldik. Murat mı? Murat mı?
T ile Murat.
Peki. Evde kal Murat.
Tamam. <laughs>
En başarısız bulduğun YouTube kanalı.
Yani başarısız YouTube kanalı pek fazla görmüyorum. Yani izlediklerim genellikle başarılı YouTuber'lar. Çok da severek izliyorum.
Araba videolar gelmeye devam edecek mi peki?
Araba videoları, yani şu an ehliyetim yok. Ehliyeti aldıktan sonra takır takır gelecek.
YouTube'a tekrardan devam mı?
Yani vakit buldukça zaten devam etmek istiyorum. Yani
En son okuduğun kitap.
e, en son İçiyorsak Bir Sebebi Var <laughs> adlı kitabı okumuştum.
Yemek yapmayı biliyor musun?
Yemek çok fazla bir şey bilmiyorum. Sucuk yaparım, yumurta yaparım. Sucuklu yumurta da yaparım. Poğaça da yaparım.
Arçelik mi Beko mu?
O ne alaka? <laughs> Onu kim sormuş öyle? Yani bilmiyorum, biz genellikle evde Beko kullanıyoruz.
Bir soru da benden geliyor. YouTube videolarında gerçekte olduğun gibi misin yoksa yapmacık mısın?
Yani genel olarak kasmamaya çalışıyorum kendimi ama <laughs> yani ister istemez bir kasma oluyor yani, çok alışık değilim.
Hadi lan oradan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.